Evet, herkese merhabalar değerli dostlarım. Yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Öncelikle bayağı bir güneş var. Gözümü kısmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Aslında gözlük alacaktım yanıma, unutmuşum. O açıdan gözümü kısıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi bugünkü videomuzun konusu zemin etüdü nasıl yapılır? Size ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arazideyim. Bu arazi bizim yeni projemizin yapılacağı arazi arkadaşlar. Burada daha önce de bahsettiğim gibi 24 daire altında bir tane dükkan olmak üzere bir proje inşa edeceğiz. Tabii bu projeyi inşa etmeden tasarım esnasında, projelendirme esnasında özellikle statik proje için lazım olan bu zemin etüdünün size nasıl yapıldığını yerinde göstermek istedim. Çünkü bu konuyla alakalı çok bir bilgi yok arkadaşlar. Ya animasyon şeklinde gösteriyorlar ya açıklamadan sadece görüntü olarak gösteriyorlar ve bu ikisini birleştirip böyle hem görüntü hem teknik bilgiyi birleştirip video yayınlayan çok az vardır herhalde. Ben çok denk gelmedim. Ben size onu yapmak istedim açıkçası. Hem görüntüyü hem bilgiyi birleştirip size sunmak istedim. Şimdi bu konu benim de çok uzman olduğum bir konu değil ama edindiğim, öğrendiğim bazı bilgileri size aktaracağım. Akabinde videoda zaten kendiniz de nasıl yapıldığını bu işin göreceksiniz. Daha sonra da bu işi yapan ustadan da gerekli bilgiyi alacağız. Öncelikle zemin etüdü nedir? Zemin etüdü tasarım esnasında, projelendirme esnasında bizim işimize yarayan, yeraltı suyunu gösteren, zeminin cinsini gösteren, zemin sınıfını gösteren bir işlem arkadaşlar. Bu işlemi yapmamızdaki amaç zeminin durumunu öğrenmek. Zeminin durumunu öğrendikten sonra da bildiğiniz gibi zemin sınıfımızda çıktıktan sonra inşaat mühendisleri statik projeye hazırlıyor. Statik projeye hazırlarken de temel sınıfını, temel cinsini bu zemine göre yapıyor. Yani kafanıza göre ben radye temel yapayım, ben mütemadi temel yapayım, ben fora kazık yapayım deme şansınız yok. Zemininiz neye müsaitse, hangi temel çeşidine müsaitse o temel o şekilde statik projeye işleniyor arkadaşlar. Dilerseniz şimdi videoya geçelim ve bu anlattığım işlemler nasıl uygulanıyor bir de o şekilde görelim. Tabii izlerken ben size yine bilgi vermeye devam edeceğim.
Evet sevgili dostlar, siz görüntüleri seyrederken ben de bir yandan sizlere bilgi vermek istiyorum. Arazimize araç geldi, sondaj makinesi geldi, kurulumunu yaptık. Kurulumunu yaptıktan sonra şu an yaptığı işlem kuyu açma işlemi arkadaşlar. Dönen bir malzeme görüyorsunuz ekranda. O dönen malzemenin adı muhafaza diyorlar. Bu muhafaza çelikten yapılma bir malzeme. Bu malzeme gördüğünüz gibi makinenin yardımıyla delme işlemi uyguluyor ve kuyuyu bu şekilde açıyor. Kuyu derinliğimiz bizim 15 metre olacak. Sebebi de toplam 5 tabliyemiz olduğu için her tabliye için 3 metre derinlik gerçekleştiriliyor ve toplamda da 15 metreye ulaşmış oluyoruz. Tabii ki bu kat yüksekliğine göre, tabliye sayısına göre değişiyor. Tabliye sayısı artarsa her tabliye başına toplamda 3 metre derinlik daha artıyor. O şekilde bu işlem ilerliyor. Gördüğünüz gibi bir yandan muhafaza dönüyor, bir yandan da içine su verilerek temel açılıyor. Biz şu an 0 ile 1,5 metre arasına ineceğiz. 0 ile 1,5 metre arasına indikten sonra bu muhafazanın içine su verilecek. Daha sonra SPT dedikleri işlemi gerçekleştirmek üzere içine ayrı bir boru salınacak arkadaşlar. Birazdan zaten görüntülerde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi arazimiz burası. Zaten orada ölçümümüz yapılıyor, numunemiz alınıyor. Sondaj makinemiz orada. Orası tabii çok böyle güneş olduğu için güneş de tam tepemize vuruyordu. Şöyle bir gölgeye geldik Ahmet Ustam'la. Bize bu konuyla alakalı işin kendisi erbabı olduğu için gerekli her türlü bilgiyi A'dan Z'ye verecek. Tabii bu sadece teorik olarak kalmayacak. Kendisi anlattıktan sonra yerinde de zaten bunu videoyla pekiştireceğiz. Evet Ahmet Ustam, şimdi ilk etapta araziye girdik. Arabamızı kurduk. Daha sonra neler yapıyoruz?
Arabamızı kurduğumuz zaman oturma alanında çalışmamız lazım. Bina tabanında çalışıyoruz.
Oturabilirsin, sıkıntı yok.
Yok. Bina tabanında çalışıyoruz. Sıfırdan başlıyoruz. Zemine göre ilerleme yapmamız lazım. Şu anda muhafazayla ilerliyoruz. Muhafazayla ilerlediğimiz zaman ilk bir buçuğu gidiyoruz. Ondan sonra içini temizliyoruz. Borunun içinde malzeme kalmaması için. Ondan sonra SPT çakıyoruz. SPT değerlerini ona göre zaten taşıma gücü çıkıyor.
Hı hı.
Bu şekilde ilerleme yapıyoruz. Her
SPT dediğimiz açılımı ne olarak geçiyor tam? Biliyor musun?
SPT çakarak, darbe yaparak Zeminin taşıma gücünü ölçüyor.
Zeminin yük taşıma gücünü ölçüyor.
Aynen, aynen. Darbe vurarak zaten biz de numuneyi o şekilde laboratuvara veriyoruz.
Hı hı.
Oradan çıkıyor.
Muhafaza dediğimizde herhalde borunun etrafındaki o çelik şey değil mi?
Göçmemesi. Evet.
Muhafazası yani o çelik malzemeden yapılan boru.
Yani aynen. Boru diyor. Geç.
Onun içinde ne var? Ekstra ayrı bir boru daha var herhalde.
Yok. Ekstra boru yok.
Tek katmandan mı oluşuyor?
Tek katman. Evet.
Onun içine daha sonra malzemeyi kendisi çekiyor. Peki bu ilerlerken dönerek mi ilerliyor?
Dönerek ve su vererek.
Su vererek ilerliyor.
Evet.
Tabii sizin tankeriniz var.
Evet.
Sondaj makinenizin üstünde. O tankerin vasıtasıyla suyu veriliyor.
Evet.
Bir yandan kesiyor. Bir yandan da içerideki numuneyi içine çekiyor.
Yani ister istemez içinde malzeme kalıyor. Sonradan tekrardan içini temizlemek için ayrıyetten içini temizliyoruz. Ondan sonra sepete çıkıyoruz. Çünkü borunun altına inmemiz lazım.
Anladım.
Borunun altına indiğimiz için inemesek değer yüksek çıkar.
Toplam biz her 1,5 metrede bir numune alıyoruz şu an, değil mi?
Evet, evet.
15 metreye kadar bu şekilde devam edeceğiz.
Bu şekilde devam ediyor.
Yani toplamda 10 tane sürekli numune alacağız.
Evet.
Katmanları bu şekilde ölçmüş olacağız.
Her bir buçuğa bir.
Yani 1,5'ta bir numune alarak 10 tane katman oluşturmuş olacağız biz.
Aynen öyle.
Peki toplamda bu şekilde 4 işlem mi yapıyoruz 4 köşeden?
Evet.
Her köşeden birer tane bu şekilde 1,5 metrede bir almak üzere 10 tane katman oluşturuyoruz.
Evet.
4 köşede toplamda 40 tane bizim ayrı ayrı numunelerimiz olmuş oluyor.
Evet, aynen böyle.
Arkadaşlar ben burada konuya girmek istiyorum. Ufak bir ekleme yapacağım. Şimdi ayrı ayrı 4 köşeden de 4 kuyudan da numune alacağız dedik. Fakat şöyle bir durum var. Belediyeler eğer arazideki kuyular çok yakınsa bir kuyudan numuneni al, diğer kuyulardan kontrolünü yap diyor. Bu yüzden bir kuyudan numunemizi alıyoruz, diğer kuyulardan kontrolümüzü yapıyoruz. Fakat araziniz büyüktür, geniştir, kuyular arası mesafe çok geniştir, çok fazladır. O zaman bütün kuyuların numunelerini alıp karşılaştırmanız gerekiyor. O zaman zeminde değişmeler, farklılaşmalar olabiliyor. Bu açıdan bizim arazimiz çok geniş olmadığı için bir kuyudan biz numunelerimizi aldık. Diğer kuyulardan da kontrolümüzü yaptık. Burada kuyudan bahsetmişken hemen size şu bilgiyi de vermek istiyorum. Kuyu sayıları taban oturum alanına göre belirleniyor arkadaşlar. Taban oturum alanı 400 metrekareye kadar olan yerlerde 4 tane kuyu açılıyor. 400 metrekareyi geçtiğinde her 100 metrekarede bir kuyu ilave ediliyor. Yani 500 metrekarede 5 kuyu, 600 metrekarede 6 kuyu şeklinde artarak devam ediyor.
Teşekkür ederiz Ahmet Usta.
Ben teşekkür ederim.
Bakın bu sondaj makinesinin su haznesi de burada. Suyu da buradan çekiyorlar.
Evet, şu an görüntülerde gördüğünüz vatandaş, ustamız hazır salınmış muhafazanın içine borusunu gönderiyor. Daha yeni bahsettiğim gibi önce muhafaza gönderiliyor belli bir derinliğe. Bu 1,5 metre oluyor arkadaşlar. Her 1,5 metrede bir numune alındığı için. Bu derinliğe muhafazayı gönderdikten sonra içine bu şekilde demir boruyu gönderiyor. Bu demir boruyu göndermesindeki amaç da o muhafazanın içindeki toprağı vesaireyi temizlemek. Temizledikten sonra da SPT dedikleri testi yapabilmeleri için temiz bir boşluk yakalamış oluyorlar. Bu arada muhafazanın buradaki asıl amacını da size belirteyim. Hani muhafaza ne için gönderiliyor diye soranlar olursa, muhafaza giderken zeminde belli bir boşluk açıyor arkadaşlar. Bu boşluk sayesinde içerideki toprağın SPT denilen deneyin içerisine toprak vesaire dolmamasını sağlıyor. Yani toprağın göçmemesini sağlıyor bu muhafaza. Etraftaki toprağı tutuyor. Bir nevi istinat görevi görüyor ve bu muhafaza borusunun içerisine salınan diğer borularla deneyler, testler gerçekleştirilmiş oluyor. Buradaki muhafazanın amacı da görevi de bu diyebiliriz. Borular görüntülerde izlediğiniz gibi birbirine dişli arkadaşlar. Dişli biçimde birbirine geçiyor. Hem makineye hem de birbirine dişleri vasıtasıyla kenetleniyor. Şimdi boruları hazırladı ustamız. Bu boruları içeriye saldı. Muhafaza borusunun içerisine saldı ve şimdi suyunu verecek. Suyunu verdikten sonra bu muhafaza borusunun içini temizleyecek. Muhafaza borusunun içini temizledikten sonra da SPT deneyini yapmak üzere normal gerçek borusunu gönderecek ve çakım işlemine başlayacak. Birazdan zaten o testi de göreceksiniz. Şimdi muhafaza borusunun içerisine bir boru salladı bu arkadaşlar. Daha sonra o borunun takviyesini yapacaklar şimdi.
Bazı kısımları tam çekemediğim için o kısımları gösteremiyorum ama muhafaza borusunu temizledik ve daha sonra içerisine bu şekilde boru gönderildi. Derinlik arttıkça tabii ki borular birbirine takviye olacak şekilde ilerliyor. Yani 1,5 metrede bir tane boru gidiyorsa 4,5'a çıktığınız zaman bu borular 2 metrelikse atıyorum. Kaç metrelik olduğunu bilmiyorum. 2 tane eklemeniz gerektiğinden birbirine dişleri geçecek şekilde birbirine takviye ediliyor arkadaşlar. Olayın mantığı bu şekilde. Bu muhafaza borusunun da içi temizlendikten sonra belli bir derinlikte olduğu için şu aşamada bir boru gönderildi. Bu boruya şu an ilave yapılıyor. İlave yapıldıktan sonra da zaten görüntülerde izlediğiniz çakım yapan aparatı takılıyor ve daha sonra da çakıma geçiliyor. Yani şu an yapılan işlemin özeti bu şekilde. Hemen kısaca özetlersek baştan itibaren ne yaptık? Önce makinamızı kurduk, sondaj makinamızı. Kuyumuzu açtık, sondaj yapacağımız kuyumuzu açtık. Kuyumuzu açtıktan sonra tabii bu kuyumuzu neyle açtık? Muhafaza borusuyla açtık. Hem dönüyordu hem de su veriyordu bir yandan. İlk etapta 1,5 metre derinliğe ineceğimiz için 1,5 metre derinliğe indik. 1,5 metre derinliğe indikten sonra bu muhafaza borusuyla daha sonra içerisine ucunda böyle topaç gibi aparatı olan bir boru gönderildi. Bu boru hem kuyunun içini temizledi hem de su verdi. Bu şekilde bir temizleme işlemi yapıldı. Temizleme işlemi bitirildikten sonra da içerisine normal çakım yapabilecek diğer çelik boruyu gönderdi arkadaşlar. Daha sonra da ucuna aparat takılıp bu şekilde her 1,5 metrede bir çakım yapılmak suretiyle olay gerçekleştirildi. Dediğim gibi bu 1,5 metre standart, fakat sizin numune alım sayınız kat yüksekliğine göre değişiyor. Biz burada toplamda 1,5 metreden 15 metre ineceğimiz için 10 tane numune alacağız.
Aralar 15'er santim.
Bu ara 15 santim değil mi?
Evet.
15. 3 çizgi.
45 santim.
Bu ilki sayılmıyor.
Evet.
Bundan sonra mı sayılıyor?
Evet.
Yani şu çizgiden sonra saymaya başlıyoruz.
Yok.
Şuraya gelene kadar.
Bunu da sayıyoruz.
Ha
Abi o da sayılıyor.
tam nereden başlıyoruz saymaya?
Buradan şuraya gelene kadar ayrı sayıyor.
Şimdi çaka çaka sayacağız. Ha, şu an saymaya başlayacağız yani.
Evet.
Bakın burada da düğmeler var. Orada ve burada düğmeler var.
Evet.
Şimdi telefonunu ayarlıyor ustam. Onlar da belediyeye vermek zorunda olduğu için bu görüntüleri. Onlar da bakın. Onların da burada tripodları var. Oraya asıyorlar. Kamerayı kurup bu çakım sayısını sesli bir şekilde sayıyorlar. Belediye de o sayıma göre tespit yapıyor arkadaşlar. Her çaktığında buradaki arkadaş sayıyor onu. Bakın çizgiler aşağı inmeye başladı. 18 dedi ve hatta 19 dedi ve sonlandırdı. Bakın o çizgi tam çemberin içine girdi. O 15 santimlik çizgi ve noktaladılar. Bu çakım 0 ile 4,5 metre arasıydı. Osman Ustam 0-4,5'tu değil mi bu? 0 ile 4,5 metre arası bir çakım yapıldı şu an. Yani 4,5 metreye kadar inilmiş oldu. Bu işlem 15 metreye kadar yapılacak. 15 metre tamamlandıktan sonra şurada gördüğünüz, bakın şurada gördüğünüz pimaş borular var. Bunlar içindeki muhafaza, şu gördüğünüz muhafaza kalacak.
Şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz içindeki demir değil, dışındaki demir kalacak. Bu içten gideni çıkaracaklar. Bunları birbirine geçirerek 15 metreye sallayacaklar ki buraya jeoloji mühendisleri veya bu konuyla alakalı ilgili kimse geldiğinde o borunun 15 metreye kadar indiğini görmüş olacak. Ya içine ip sallıyorlar bu boruların içine 15 metreye kadar inmiş mi diye, ya da bunları çekip çıkarıyorlarmış arkadaşlar. Çekip çıkarınca da kaç metre olduğunu o şekilde buluyorlar. Bakın işlem bittikten sonra bu şekilde borular makinenin yardımıyla çıkarılıyor. Şimdi numuneyi alacaklar. Şu en alttaki parça numunenin olduğu parça arkadaşlar. 0 ile 4,5 metre arasından çıkan malzeme bu arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, biz 1,5 metre, sonra 3 metre, sonra 4,5 metre şeklinde numunemizi ala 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 toplam 15 metre derinliğimize ulaştık. Tabii ki aradaki o numuneleri size göstermiyorum, video çok uzun olmasın diye. Toplamda 15 metre derinliğe ulaşmış olduk. Sondajımızı tamamladık. Bu kuyudaki çalışmamız bitti. Şu andaki yapılan işlemi size açıklayayım. Gördüğünüz gibi muhafazanın içinden sular fışkırıyor. Şu an ustamız muhafazanın içini temizliyor.
Bu işlemi yapmamızdaki amaç da şu: muhafazanın içi temizlenecek ki daha önce de bahsettiğim gibi bu pimaş borularını biz muhafazanın içine sallayabilelim. Muhafaza temiz olmadığı zaman bu pimaş boruları gitmiyor. O açıdan şu an su verilerek muhafazanın toplam 15 metre derinlikteki pisliği, çamuru, balçığı temizleniyor. Temizleme işlemi bittikten sonra akabinde bu demir borular yukarıya çekilecek. Demir borular yukarıya çekildikten sonra pimaşlar içeriye sallanacak. Pimaşlar da sallandıktan sonra en sonda muhafaza çekilip çıkarılacak ve bu kuyudaki işlemimiz tamamen bitmiş olacak. Evet, şu an son pimaş da birbirine bantlanıyor ve bu pimaş da gönderildikten sonra artık başka pimaş gönderilmeyecek. Bu son pimaşta arkadaşlar toplam 15 metre derinliğe bu şekilde pimaş gönderilmiş olundu. Bu pimaştan sonra şimdi pimaşın etrafındaki muhafaza borusu çekilip yukarıya doğru çıkartılacak. Şu anda da onun işlemini görüyorsunuz. Muhafaza borusu da yukarıya çıkarıldıktan sonra bu kuyunun işlemi tamamen bitmiş oluyor arkadaşlar. Şu an son muhafaza parçası da yukarıya çekildi ve muhafaza borusu 15 metre derinlikten tamamen çıkarılmış oldu. Gördüğünüz gibi parça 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 bu şekilde sökülerek toplanıyor. Biraz zahmetli iş ve biraz da uzun. Ben size kesip kesip gösterdim çok uzatmamak adına. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi muhafaza borusu toplanmış ve en son daha yeni gönderilmiş pimaş borunun kaldığını görüyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi buradaki numuneler bizim zeminimizden, yani buradan çıkan numuneler. Bakın burada 8 tane numune var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane eksik burada. Her 1,5 metrede bir almıştık. Toplam 10 numune yapıyor. Fakat 2 tane eksik. 2 tanesi boş çıkmış. Boş çıktığı için oradan numune alınamamış. Açıklaması bu şekilde. Gördüğünüz gibi zaten parsel ve derinlik yazıyor. Görüyorsunuz parsel. Şöyle yaklaştırayım. Parseli, derinliği, işte hangi kod aralığında olduğu burada bu şekilde belirtiliyor. Bunlar daha sonra laboratuvara gidecek ve sonuçlar firmaya ulaştıktan sonra firmada bu şekilde raporunu düzenleyecek. Evet arkadaşlar, bayağı uzun, çetrefilli bir video oldu. 2 gündür inanın bu videoyu çekmek için uğraşıyorum. Hava o kadar sıcak ki yani böyle sırtım sırılsıklam oldu diyebilirim. Çekimler sırasında kameramın şarjı bitti, telefonumun şarjı bitti, üstüne saklama alanı doldu. Ben sırılsıklam oldum. Yani böyle biraz zorlu şartlarda çekim yaptık. Umarım siz de bu emeğimizi göz ardı etmezsiniz. Videoları beğenip arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz. Umarım sizlerin çok işine yarar diyorum ve çok uzatmadan videoyu sonlandırıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.